Evet, herkese merhabalar MG Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde tur atlamayı bekleyen Galatasaray taraftarı gibiyiz. Heyecanlıyız. Sizlere denize efendim 450 metre mesafede 5+1 tam müstakil villamızın tanıtımını yapmaya geldim. Şöyle etrafını göstereyim. Burası park alanı. Denize de efendim buradan iniyorsunuz. Bu evimizin otoparkı eksik. Tek eksiği bence otopark. Fakat dediğim gibi burası park alanı. Burası da efendim evimizin önü ve bu cadde o kadar kalabalık da değil. Sessiz sakin. Villaların bulunduğu elit bir bölge. Şöyle evimizin ferforje demiri var efendim. Sağ tarafta bizleri şöyle mükemmel bir havuz karşılıyor. Şöyle her şeyiyle. Evimiz sıfır. Denize 450 metre mesafede. Pazar yerine keza aynı efendim. 5+1 ultra lüks diyebileceğimiz güzel bir malikane tadında villam efendim. Şöyle ben patlatma taşlarını göstereyim sizlere. Patlatma taşlar gerçekten fark yaratıyor. Bakar mısınız? Evimizin ön cephesi bu arada. Ön veranda alanımız. Buraya belki sonradan bir çıkma gölgelik tente yapabilirsiniz. Havuzumuz burada. Evimizin giriş kapısı burada efendim. Su saatim orada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu evimizin ön kısmı. Böyle devam edelim yan cepheden. Buradan efendim şöyle bir engelli vatandaşlarımız da düşünülmüş aynı zamanda. Biraz yükseltili efendim bir girişim var. Evimin ana giriş kapısı burada. Birazdan gireceğiz. Devam edelim. Arka tarafta devasa. Bu arada arsa alanım 373 metrekare. Arkada da şöyle mükemmel bir kamelya alanım. Yeşillik görmüş olduğunuz gibi yemyeşil bahçeler. Yaz geldi. Her yer yemyeşil valla. Burada da güzel böyle bir kamelya alanım var. Şöyle. Burada sabah kahvaltılarınızı yapabilirsiniz. Çünkü güneş tam bu taraftan doğuyor. Evin gölgesi buraya düşüyor efendim sabahtan. Şöyle bakar mısınız? Yemyeşil. Çeşitli meyve ağaçlarım da var efendim. Limon, nar gibi. Hatta ucunda verenler var. Şu 7 veren büyük ihtimalle. Zeytin ağacım mevcut. Evimin içinde efendim görmüş olduğunuz gibi. Devam edelim. Aynı zamanda ekstra alt katta yatak odası var efendim. Bu da ekstra bir detay. Yan bahçemizde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yine yemyeşil. Muazzam. Dediğim gibi denize 450 metre mesafede 373 metrekare arsa payına sahip 5+1 efendim lüks villamız. Elektrikli jaluzileri, havuzu, içeride efendim kullanılan fayanslar, patlatma taşları, antrasit pimapenleri ile devasa güzel bir villa. Bu tarz villalar artık fiyat olarak uçtu efendim. Bazı villalar için kelepir diyemiyorum. Fiyat bandı bu rakamlara çıktı maalesef. Bu evimiz için 13 milyon istiyoruz. Derken evimizin ana giriş kapısına geldik. Kapıdan da anlaşıldığı gibi neden 13 milyon ediyor bu villa?
Şöyle Sur marka efendim. Zaten bu kapı 35-40 milyar çelik kapımız. Görmüş olduğunuz gibi devasa güzel bir çelik kapım var. Şimdi hemen sol tarafımda burada güvenlik kamerası için bağlantılarım var efendim. Merdiven altı burada. Şöyle girer girmez bizi küçük bir antre karşılıyor. Sağ tarafımda ise efendim şöyle devasa salon mutfak bölümü karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi spot lambaları, avizemiz, her şeyle mükemmel. Elektrikli efendim panjurlarımız var. Burası salon alanım. Burası da mutfak alanım. Burada küçük bir ada kullanılmış. Ekstra bölme gibi. Ocağım içinde efendim şöyle. Hatta hanımlar ekran başına diyeyim ben sizlere. Mutfak arası seramiğim mükemmel. Gerçekten parlak. Bence bunun silinmesi falan da kolaydır. Ekstra efendim priz alanım var burada. Lavabo tezgahım efendim görmüş olduğunuz gibi siyah. Şöyle bakar mısınız? Bataryalarım, mutfak bataryası. Quartzstone marka Çimstone'un üstüne gayet yakışmış. Gri tonları var, turkuaz tonları var. Yani şöyle şeyleri de açalım sizler için. Görmüş olduğunuz gibi frenli sistem. Camları. Şöyle hafif, bu bizim Recai Usta'nın yaptığı muzlu dondurmanın rengine benziyor. Boydan boya efendim tavana kadar mutfak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi, hatta daha geniş göstereyim sizler için. Ankastre fırınım yerli yerinde, dolap yerim hazır. Her şeyle mükemmel bir, yani devasa bir mutfak. Tam 5+1'e yakışır. Geniş aileler için efendim gerçekten mutfak fena. Gerçekten güzel bir mutfak. Kullanışlı. Görmüş olduğunuz gibi ankastre fırınım. Buraya mikrodalgam gelecek diyorum. Şöyle. Evet. Devam edelim. Burası efendim salon mutfak alanı. Şöyle tamamıyla komple. Buradan da efendim görmüş olduğunuz gibi devasa bir cam var. Buradan direkt ön veranda alanıma çıkıyorum. Şöyle direkt havuzdasınız. Buraya belki bir gölgelik ister ilerisi günler için. Çünkü burası efendim sabah güneşi tam karşıdan doğuyor. Akşama kadar da aynı zamanda güneş alacak bir bölge. Gün batımı tam sağıma doğru düşüyor. Hani bu saatlerde burası biraz böyle serin olur. Başka da efendim gerçekten havuz sıcaklığını korur. Ama özellikle gölge isteyen misafirlerim arkaya kamelya onun için yapıldı zaten. Arkada oturabilirsiniz ama havuz zamanı da hemen direkt buradan çıkın efendim. Çocuklarınız havuza atlasın. Yeri şöyle yemek masasını kurun efendim. Gelsinler yemeğinizi yesinler ya da kamelyada oturun yemeğinizi yiyin. Arka bahçesi de var buranın çünkü. Diyorum, devam ediyorum. Şimdi sağ tarafıma döndüğümde burada efendim ayaküstü şöyle fazla büyük değil ama tam ihtiyaç için birebir şöyle bir lavabo ve tuvalet banyo şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi dolapları değişik.
Yani yeni sistem dışında yalnız lavabonun efendim banyonun fayansları yıkılıyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle arasını dışını da gösterelim sizler için. Tertemiz sıfır efendim evimiz. İlk siz geleceksiniz ve inşallah mutlu günlerde oturursunuz. Güzel anılar biriktirirsiniz. İlk katta efendim burada duşum, tuvaletim, lavabom her şeyim mevcut. Neden? Ekstra efendim bu odamda görmüş olduğunuz gibi bir yatak odam da mevcut. Hemen hemen 13 metrekareye tekabül ediyor. Buradan da direkt arka efendim kamelya alanıma çıkışım var. Bu da ekstra bir detay. Şöyle görmüş olduğunuz gibi direkt de arka kamelya bahçeme hemen kapım da açılıyor. Başta da belirttim efendim, hani engelli vatandaşlarımız için de gerçekten çok uygun bir ev. Yaşam açısından gerçekten yaşamı kolaylaştıran evler. Herkesi düşünmeyiz aslında, buradan bütün mimarlarıma, mühendislerime, müteahhitlerime çağrım. Yani bu yapılar beni gerçekten mutlu ediyor. Bakar mısınız? Çünkü burada bir hafif engelli rampası var. Fakat gerçekten çok tatlı bir rampa. Kendisi tek başına bile buradan çıkabilir. Veyahut da efendim buradan normal şey girişi var. Basamaklı giriş var efendim. Buraya da park edebilir. Buradan da evimize girebilir. Direkt de mesela alt katta yatak odası olsa efendim direkt burada bütün işini kendisi halledebiliyor. Burada yatak odası var. Dediğim gibi burada banyosu mevcut. Yani her anlamda efendim her aileye hitap eden mükemmel bir villa diyelim ve buyurun hep beraber üst katlara çıkalım. Sensörlü lambalarım var efendim. Evimin iç merdiven korkulukları, profilleri de şöyle görmüş olduğunuz gibi son sistem. Son sistem, antresit profiller. Merdivenlerim mermer, kahverengi tonlarında, kahverengisi diyorlar bunlara. Şöyle efendim hemen sağımda ikinci katta ise şöyle küçük bir balkon alanım var. Bu proje kapsamında yapılması zorunlu olduğu için yapılan bir balkon. Çok büyük, çok devasa bir balkon alanım değil maalesef. Şimdi ikinci kattayız efendim. Şöyle açalım. Spotlarımızı, lambalarımızı görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen güzel bir yatak odam mevcut. Burası hemen hemen 15-16 metrekarelik. Burada da şöyle yine bir kare şeklinde, kareden hafif dikdörtgene çalan bir balkon alanım var. Buradan bile ucundan aslına bakarsanız deniz görüyor. Asıl manzara tepede, en üst katta. Evimiz triplex 5+1.
Son sistem efendim. Lüks kapılara bakar mısınız? Normalde gibi biliyorsunuz beyaz tonlarında oluyor. Bu gül kurusu tadında bir kapı. Şöyle bakın. Çok güzel. Toz pembe de diyorlar, gül kurusu da diyorlar diyelim. Burası da efendim ortak kullanım banyo. Hemen karşıda. Şöyle lavabo sol tarafa konulmuş. Yine aynı tonlarda güzel bir lavabo mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Fayanslara bakar mısınız efendim? Şu geçiş harika. Yani mükemmel. 60'a 120 tek parça fayanslar. Fayansların çeşidi, renkliliği, griliği, parlaklığı muazzam efendim. Burada da yine bildiğimiz Süpermen'in telefon kulübesinden çıkışı gibi olan çok trend oldu bu banyo diyelim. Ve burada da efendim ebeveyn banyolu yatak odam var. Şöyle ebeveyn odamı göstereyim ben ilk başta sizlere. Spotları, lambası. Burası efendim hemen hemen 17-18 metrekare. Karşıda mükemmel Akbük'ün Dağları adlı çalışmayla baş başasınız efendim. Şöyle sabah kalktığınızda orman havası direkt sizleri karşılıyor. Hem ormana bakıyor, hem havuz manzaranız var, hem en üst kattan da deniz manzaranız var. Önünüz park alanı, arkada kamelya bahçeniz var. 5+1 lüks, daha ne olsun diyorum. Burada da Fransız balkonum var efendim. Aynı zamanda buradan da diğer balkonuma çıkan bir kapım mevcut. Ufak tefek şöyle prizlerimiz takılacak. Onları söyleyeyim. Geri kalan efendim anten, televizyon, her şeyle düşünülmüş bir ev. A'dan Z'ye görmüş olduğunuz gibi yatak başlığı, spotları bile hali hazırda sizleri bekliyor. Yerleri göstereyim. Yerler efendim seramik ya da taş görünümlü olabilir. Bu biliyorsunuz yeni bir laminat parke çeşidi. Hafif plastikten üretiliyor efendim. Gerçekten yürüdüğünüzü anlamıyorsunuz. Aynı zamanda taş görünümlü ve temizlenmesi kolay. Kir de göstermiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Burası da efendim ebeveyn banyomuz. Şöyle açalım. Kapılar yıkılıyor. Kapılar çok güzel. Onu da söyleyeyim. Şöyle devam edelim. Burada da ihtiyacı için ebeveyn banyosu mevcut dedikten sonra buyurun efendim diğer bir odam. Üçüncü odam efendim bu ikinci kattaki. Burası da hemen hemen 14-15 metrekarelik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine her şeyle A'dan Z'ye düşünülmüş. Spotları olsun, avizesi olsun, yatak başlığı, spotları olsun, her şeyle A'dan Z'ye yine sizleri bekliyor diyorum. Mükemmel bir konsept. Buradan da arka bahçemize bakıyoruz. Kamelyamız ne kadar büyük? Bunu da bu arada. Burada da Fransız balkonum var. Şöyle kamelyanın büyüklüğünü daha iyi anlamanız açısından. Gerçekten güzel bir. Şurada da yetişkin bir zeytin ağacım mevcut. Bundan da zeytininizi toplayabilirsiniz Ekim ayında.
Ne yaparsınız? Şöyle 5 kiloluk bidonlara basarsınız. Rahmetli anneannem öyle yapıyordu. Mekan cennet olsun. Bidonda döndürüp tuzlayarak efendim yaparsanız daha sağlıklı olur. Kuyu zeytinini tavsiye etmiyorum ben. Akhisarlı olarak. Hiç yemedik. Yemeyiz de efendim. Ama böyle tek tek toplayıp 5 kiloluk bidonlara basarsanız gerçekten efendim mükemmel bir zeytin elde edersiniz. Tekrardan ebeveyn yatak odama geldim. Şöyle Fransız balkonunda kapatayım. Güzel esiyor bu arada. Şu an hava hemen hemen 37-38 vardır. Fakat gerçekten güzel bir esinti var. Elektrikli panjurları her şeyle çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi beklemenize gerek yok. Otomatik kendisi kapanıyor diyorum ve buyurun devam edelim. En üst katımıza çıkalım. Şimdi hol antre alanım da efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi yine tek parça seramiklerden. Burası da üçüncü katıma çıktım merdivenler efendim. Şöyle evimiz her yerden de ışık alıyor. Onu da belirteyim. Antrasit pimapenler kullanıldı burada. Şöyle bir de yaldızlı çerçeveler var efendim. Köşe bentler var. Bu da güzel bir detay. Şimdi karşıda yatak odam var. Sol tarafta yine bir antre alanım var efendim. Bu alanı sizlerle paylaşayım. Burada yine efendim bağımsız ortak kullanım bir küçük ama boy olarak bir tık küçük efendim diğerlerine nazaran. Görmüş olduğunuz gibi yine bir tuvalet banyo alanım var. Buranın da fayansları aynı şekilde sadece ortaya beyaz katılmış. Daha değişik durması için her oda aslında farklı bir ambiyans. Burası da efendim şöyle çatımızın altı ve bu anlamda da çatıyı da görmüş olursunuz. Işığım da yanıyor. Burası depo alanınız efendim sizin. Buraya kullanmadığınız ne varsa koyabilirsiniz. Ya da keyfinize göre burayı, vallahi iskanı da var buranın. Açanlar da olur. Açılabilir yani. Açılamaz diye bir şey yok. Prizi dahi var. Diyelim şöyle kapısını kapatalım. Devam edelim. Evimizin güncel fiyatı 13 milyon. Güzel de bir pazarlık olur efendim inşallah. Alıcısına da hayırlısı olsun. Artık böyle villaların fiyatları Akbük'te maalesef 13, 15, 10, 12 diye gidiyor. Çünkü arsalar çok pahalı. Böyle bir yerin arsası bugün itibariyle efendim 5-5,5 milyon. Onu söyleyeyim. Denize 450 metre mesafede. Burası da en üst kat yatak odam. Burası biraz daha gençlere de hitap ediyor. Onu da söyleyeyim. Ya da ruhu genç olanlara da hitap ediyor. Buranın özelliği nedir efendim? Şu an terastayım ben. Terasımızın özelliği açılıp kapanır. Şöyle mükemmel bir efendim. Burada da jalüzim var. Şöyle istediğiniz zaman gölge tente yapın. İstediğiniz zaman da efendim Güneşi alabilirsiniz. Burada bile güneşlenebilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı ve mükemmel Akbük koyuna bakıyorsunuz efendim. Şöyle yandan bakıyorsunuz. Onu da belirteyim. Dediğim gibi evimiz efendim 5+1 ultra lüks. Her şeyle mükemmel, sıfır. İlk sahibi siz olacaksınız. Prizimiz, çeşmemiz, her şeyimiz düşünülmüş. Elektrikli şöyle efendim. Pergolem de var. Spot lambalarına kadar mevcut. Çalışıyor. Alan efendim her zaman kârda. Şimdi diğer güzel bir haber daha vereyim. Biliyorsunuz ülkemiz içinde krediler kapalıydı. Bence kur korumalıdan çıkıp insanları yönlendirme amaçlı yine ikinci el evlerde krediyi açacaklar. %22,5'lar konuşuluyor, %25'ler. Bence onu bir %35-40 yaparlar yine inşallah. Ki herkes ev sahibi olabilir krediyle, banka krediyle. Devlet bankaları şu an bunun için çalışıyor. Haberini aldık. Dediğim gibi inşallah açılır. Herkes tekrardan ev sahibi olur efendim. Şöyle güzel bir yazlık sahibi olur diyeyim. Ama benim nacizane tavsiyem gelin yaz kış yaşayın. Akbük'ün keyfini sürün efendim. Yaş geçince hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Genç yaşlarda bu yani hayatın tadına varmak lazım, öyle söyleyeyim. Genç yaşlarda buralarda gelip eğlenmek, ailecek huzurlu vakit geçirmek lazım. Deniz havası hiçbir şeyin yerini tutmuyor. Hemen denize görmüş olduğunuz gibi 450 metre mesafe. Zincir marketlere keza efendim aynı şekilde 400-450 metre mesafe. Akbük semt pazarına da efendim 600-650 metre mesafede. 373 metrekare arsa payına sahip havuzlu, tam müstakil efendim, kamelyalı 5+1 ultra lüks villamız 13 milyon TL'dir. Alıcısına hayırlısı olsun efendim. Detaylı bilgi ve sunum için bizleri arayabilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.